Bu videoda yer alan yorumlar ve analizler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Altın, ah altın. Rakamlara bakar mısınız? Ons altın 4000 doları, gram altın 5400 lirayı geçmiş durumda. Piyasalar adeta alev almış. 3 Kasım pazartesi akşamı elimize ulaşan son verilere ve anlık grafiklere baktığımızda durum gerçekten tarihi. Peki 4 Kasım Salı günü bu yükseliş devam eder mi? Altında yan ne olur? Gelin şu rakamları bir de sesli olarak konuşalım. Önce altının dünyadaki fiyatı, yani ons altın. Akşam saat 20.02 itibarıyla ons altının alış fiyatı 4007 dolar 95 sent, satış fiyatı 4008 dolar 50 sent. Gün içinde %0,16'lık bir artış yapmış. Bakın, psikolojik eşik olan 4000 doların üzerinde kalıcı olmaya çalışıyor. Bu inanılmaz bir seviye. Peki bu durum bizim kuyumcudaki, ekrandaki gram altına nasıl yansımış? Gram altın alış 9048 lira, satış 9131 lira. Alışla satış arasındaki makas yine dikkat çekici. Cumhuriyet altını satış 36.357 lira. Bu rakamlar gerçekten baş döndürücü. Peki 4 Kasım Salı günü ne olur? Altın neden bu kadar yüksek? Çünkü ons altın 4000 doların üzerinde. Bu seviye küresel piyasalarda yatırımcıların güvenli liman aradığını gösterir. Belki bir enflasyon korkusu, belki dünyada bizim bilmediğimiz bir jeopolitik risk. Ama birileri parayı dolardan, hisseden çekip altına yatırıyor. 4 Kasım'da gözümüz yine ons altında olacak. Eğer ons altın 4000 dolar seviyesinin üzerinde kalmaya devam ederse ve burayı bir destek haline getirirse, gram altında bu 5400'lü seviyelerde tutunmaya devam edecektir. Eğer olur da dolar kurunda da yukarı bir hareket başlarsa, ki yarın için önemli bir ekonomik veri takvimi var mı diye bakıyorum, İçeride sakin ama dışarıdaki piyasalar hareketli. Eğer dolar da bu ons yükselişine eşlik ederse, o zaman gram altında 5500 liraları konuşmaya başlarız ki bu hiç de uzak bir ihtimal gibi durmuyor. Şu anki görüntü ons altının gücüyle ayakta duran ve 5400 lira seviyesini yeni normal yapmaya çalışan bir gram altın. Yatırımcının kafası çok karışık. Bu fiyattan alınır mı diyen de var, satmak için daha beklesem mi diyen de. 4 Kasım'da ons altının 4000 dolar seviyesiyle olan imtihanını hep birlikte izleyeceğiz. Bu videodaki hiçbir bilginin yatırım tavsiyesi olmadığını, sadece verileri okuduğumuzu bir kez daha kuvvetli hatırlatırım.